Bitcoin sepeti yapan yatırımcıların en çok takip ettiği konuların başında ünlü analistlerin altcoin sepeti tavsiyesi yazılarını takip etmek oluyor. Kripto stratejisti Michael Van de Poppe, yukarı yönlü potansiyel sunduğuna inandığı üç token'ı altcoin sepeti yapmak isteyenler için paylaştı. Piyasanın en iyi analistlerinden biri olan Poppe, altcoin sepeti tavsiyesi isteyenler için üç önemli token paylaştı. Elbette tercih edip etmemek yatırımcının kendi elinde. Van Poppe'a göre Atom yirmi bir ile kırk üç dolar arasında geniş bir aralıkta işlem görüyor. Bunun uygun bir risk ödül oranı sunduğunu söylüyor. Analist, piyasaların yukarı doğru hareket edeceği sonucuna varıyorsanız neden böyle bir aralığın dışına çıktığında oldukça hızlı hareket etmeye başladığını bilerek bu aralığın alt sınırına girmek istemiyorsunuz? Eğer bu aralıkta daha uzun bir süre gezinirse kırılma epik olacak ve kırılma da nispeten büyük yaşanacak. Van Poppe, kırk üç dolarlık yüksek aralığın ihlalinin Atom'u şu anki yirmi yedi nokta otuz dolarlık fiyatından yedi kata kadar itebilecek büyük bir rally ateşleyeceğini söylüyor. Van Poppe sıradaki altcoin için Polkadot'u seçiyor. Bu yıl yirmi üç dolarda direnci test ettikten sonra bir kırılma için hazırlandığını ve satıcının tükendiğini gösteren bir yapıda olduğunu belirtiyor. Van Poppe yaptığı açıklamada Polkadot ile ilgili düşüncelerini paylaştı. Şubat ayı boyunca güzel bir rally gerçekleştirdik. Bu yükseliş ayrışmasını yaratan düşük seviyelerin bir başka testi. Burada yapmakta olduğumuz aynı zamanda buranın altındaki en yüksek hacim olan ve tüm likiditenin alındığını söyleyen bu yüksek seviyeyi süpüren başka bir rally. Yatırımcının radarındaki son altcoin geliştiricilerin Ethereum ile tamamen uyumlu merkezi olmayan zincirler oluşturmasına ve sağlamasına izin veren bir blok zinciri ağı olan Scale Network. Scale dev bir hareketin ardından hızlı bir düzeltmeden geçiyor. Ayrıca Scale'ın büyük bir rally başlatmadan önce büyük ölçüde düzelttiği Mart iki bin yirmi birdeki fiyat hareketini yansıtabileceğini söyledi. Kripto yakma takipçisi Shibburn son yirmi dört saat içinde yakılan meme coin miktarını paylaştı. Shibburn büyük bir bölümün dolaşımdan kaldırıldığını duyurdu. Yakım miktarı bu zamana kadar en büyük olarak bildirildi. üç işlem yüz milyondan fazla S H I B yaktı. Diğer üç işlem ise iki yüz on ile iki yüz yetmiş milyon arasında token'ı her biri çıkmaz bir cüzdana taşıdı. Rekor yakıma rağmen Shiba düşüşü önleyemedi. Genel olarak son dört gün içinde S H I B yüzde on üç nokta on iki değer kaybetti. Altcoin yapılan yakım işlemlerine rağmen beklenen tepkiyi gösteremedi. Topluluk yakım için sevinirken fiyatlanamaması da üzdü. Günün son haberi ise ilginç bir alışkanlık örneğini sizlere sunuyor. Günlük olarak bir milyon dolar değerinde Bitcoin satın alan bir Bitcoin balinası var. Her gün yaklaşık yirmi beş adet Bitcoin alacak şekilde bir işlem gerçekleştiriyor. Alım yaptığı miktarı cüzdanına ekliyor. Twitter'da kripto meraklısı C on beş Capital tarafından yapılan işlemler detaylı şekilde paylaşıldı. Bunlar ve daha fazlası için Kripto Para Haber kanalına abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın.